1450'lerin başında Osmanlı'nın genç şehzadesi Mehmet ile Eflak Prensi Vlad, aynı çatı altında yetişmiş iki dost gibiydi. Mehmet ileride Fatih unvanını alacak, Vlad ise kendi tahtına hazırlanacaktı. Çocukluklarında aynı sofrada oturdular, aynı hocalardan ders aldılar. Savaş sanatını, stratejiyi ve siyaseti birlikte öğrendiler. Mehmet onu bir kardeş gibi gördü. Fakat zaman değişti. Mehmet padişah oldu, Vlad, Eflak tahtına geçti. Osmanlı'ya bağlı kalması gerekiyordu. Ama iktidarını sağlamlaştırınca ihanet yolunu seçti. Osmanlı elçilerini kazığa oturttu, ticaret yollarını kesti. Bir zamanların kardeşi, artık en acımasız düşman olmuştu. Fatih, "Ben sana dostluk ettim, sen bana ihanet ettin," diyerek sefere çıktı. 1462'deki meşhur gece baskını, tarihin en kanlı çarpışmalarından birine dönüştü. Vlad, ardında korkunç bir manzara bıraktı: on binlerce kazığa geçirilmiş ceset. Osmanlı ordusu ilerlerken bu dehşeti gördü, Fatih bile gözlerini kısmak zorunda kaldı. Ama zafer Fatih'in oldu. Vlad yenildi, Macaristan'a sığındı. Fatih ise İstanbul'un ve imparatorluğun kudretli sultanı olarak yoluna devam etti. Bir zamanların dostluğu ihanete yenilmiş, kardeşlikten doğan bağ, tarihin en karanlık düşmanlıklarından birine dönüşmüştü.